Arkadaşlar e, genelde biliyorsunuz videolarımızı oturarak ya da belli mekanlarda çekiyoruz. Bugün birazcık Londra'daki bu kapanma lockdown süresiyle ilgili de dış çekim yapmak istedik. Şimdi ofisteki First Edumate'in Londra ofisindeki çekimlerimizi bitirdik ve dışarı çıkacağız. Şu anda gördüğünüz üzere bütün ofisler neredeyse boş. Çünkü herkes evlerinden çalışıyor ya da çalışıyor. Yani dışarı çıktığımızda da birazcık göreceksiniz. Türkiye'deki şartlara, kapanma süreçlerine nazaran Londra'daki vatandaşlar bu süreyi birazcık daha az dikkate alıyor maalesef. Bununla ilgili görselleri, mekanların nasıl dolu olduğunu ya da boş olduğunu görme fırsatınız olacak. Devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere dışarı çıktık. Tabii biz maskemizi takıyoruz. Ee, mümkün olduğunca dikkatli olmaya gayret gösteriyoruz. Ama e, burası Londra'nın merkezi London Bridge Monument tarafı. Ee, bizim ofisimiz de direkt on sekiz nolu ofis. Burada on sekiz nolu bina daha doğrusu, pardon. Hayat devam ediyor. Normalde gün içerisinde burası vızır vızır insan kaynaması gerekirken tabii ki de kapanma süresinden dolayı herkes evinden çalışmayı tercih ediyor. Ve bundan dolayı da kişi sayısı epey az. Ama gezerken dikkatinizi çekecek olan bir detay var. Maske kullanımı bir hayli az. Maalesef maskeyi pek fazla kullanmıyorlar. Devam edelim. Örnek A. Özellikle restoranlar, kafeler, barlar tamamıyla kapalı. Sadece dışarıya servis veriyorlar. Ama birçoğu da bunu değerlendirmiyor. Yine de kapalı olmayı tercih ediyorlar. Burada devlet çok büyük yardımlar yaptı kurumlara. Ee, çok büyük e, bütçeler ayırdı. En son bildiğimiz kadarıyla bir milyar pound'u geçmişti ayırdığı bütçe ve ödemiş oldukları tutarlar. Özellikle restoranlara, yani bu e, kapanmak zorunda bırakılan mekanlara yapılmış olan yardımlar büyük meblağlardı. elli bin, yüz bin, iki yüz bin poundlardan bahsediyoruz. E, tabii ki de kendilerinin bütçelerine ve geçirmiş oldukları sürecin geçen yılki kazançlarını göz önünde bulundurarak bu rakamları verdiler. Ama e, küçük, büyük, orta ölçekli tüm firmaları desteklediler. Müthiş bir hava. Yani <laughs> güne başladığımızda sağanak yağış vardı. Ardından çok güzel bir havayla şimdi günü aslında bitiriyoruz. Masmavi gökyüzü ve güzel bir güneş çıktı. Arkadaşlar şu anda London Bridge Köprüsü'ndeyiz. Benim videolarım özellikle biliyorsunuz Instagram'dan takip edenler. Pandemi öncesinde çok çekerdim. İşte London Bridge'den geçiyorum, bugün şu olacak, bu olacak gibisine. Uzun süredir o videoları çekememiştim. Ee, İnsanlar şu anda çok yoğun olmasa da dışarıda ve maalesef dışarıda maske takma zorunluluğu yok İngiltere'de hala. Tavsiye ediliyor. Bundan dolayı birçok kişi de maskeyi maalesef takmıyor, kullanmıyor. Bu da ya olumsuz bir görüntü. E, vakaların çok artmasına neden oluyor. E, günlük ölüm sayıları üç yüz elliler, dört yüzler civarında. Vaka sayısı yirmi binlerin üzerinde görünüyor ki bu açıklanan rakamlar. Malumunuz e, herkes gibi bu rakamların e, burada da doğru olmadığı görülüyor. Protestolar çok yapılıyor. Bu pandemi süresinde bizi eve tıktınız, işte işimize gücümüze devam edemiyoruz falan gibisine. E, devlet yardım etse de böyle bir görüş var. Hatta virüsün e, bazı kesimlerde hiç olmadığı görüşü var. Ya da e, gereğinden fazla abartıldığı görüşü var. Tabii bu göreceli bir kavram. Size güzel bir Tower Bridge görüntüsü bırakalım burada. İnsanlar işlerini genelde artık e, evden yapmaya başladı. Ve bu dijitalleşme süreci özellikle servis sektörü dışındaki birçok firmanın ofislerini kapatması manasında da bir karar alması anlamına geldi. E, İngiltere'de özellikle bu çok konuşuluyor. Bununla ilgili e, bazı gelişmeler olduğu e, ve ilerlemeler olduğunu söylüyorlar. Sanal ofislere geçiş özellikle popülaritesini yükseltti. Toplantı ihtiyacı olması da aynı sadece e, ofislerin kullanılması yeterli olabileceği öngörüldü. Yani e, değişik bir sürece, döneme giriyoruz. Biz sektör olarak aslına bakarsanız biz de randevuyla sadece görüşüyoruz. Ve e, bunun nedeni hem siz e, değerli öğrenci arkadaşlarımızı, adaylarımızı sağlıklı kılmak hem de kendimizi tabii ki de korumak amaçlı. Şayet sizinle görüşemeyeceğimizi söylüyorsak bu sizin de iyiliğiniz içindir. Çünkü dijital yaşamdayız. E, Skype olsun, Zoom olsun farklı mecralardan sizinle görüşme fırsatımız da var. Bundan dolayı eğer bilgi almak istiyorsanız, eğer ki o platformlardan görüşmeyi uygun görüyorsak iletişimde kalmaya devam edin. Hadi biraz daha gezelim. London Bridge bölgesini özellikle size bugün göstermiş olacağım. Ee, insanların Borough Market'e gideceğiz. Cıvıl cıvıl olan bir yerdir normalde. Ama ne kadar doluluk oranının kaldığını siz kendi gözlerinizle görün. Şu an lokal saatle üçü çeyrek geçiyor. Normalde burası yani iş saati şu anda, çalışma saati. İnanılmaz kalabalık olması gerekirken gördüğünüz üzere bayağı bir boş. Ee, insanlar dediğim gibi evlerinden çalıştığı için çok büyük bir kalabalık yok. Ama bunu kendilerince avantaja çeviren kişiler de var. Gezmek, tozmak manasında lockdown olsa bile yine de dışarı çıkıyorlar ve e, geziyorlar. Maalesef dikkate almıyorlar. Bakın birazcık da onları göstereceğim size.
Burası benim şahsen çok sevdiğim bir yer, Borough Market. E, meşhur bir market burası. E, çoğu insanın gelip gezdiği, değişik yemekler yediği ve keyifli süre geçirdiği, e, özellikle favori kahvemin olduğu Mammoth Kafe'nin bulunduğu yer. Gelin birazcık da buraya bakalım. Aslında burası çok yoğun olur gün içerisinde. Birkaç saat öncesinde buradan bir geçme fırsatımız oldu. E, şaşırtacak şekilde yoğunluk vardı. Şu anda hala o yoğunluk var mı bilmiyorum. Ama e, onu göstermek istedim aslına bakarsanız size birazcık. İnsanlar hala dışarı çıkıyor, sosyalleşiyor, zaman geçiriyor, maske takmıyor. Ya bu bizi, beni şahsen üzdü. Özellikle çok dikkat eden birisi olarak, mümkün olduğunca maskeyi takıp da kullanan birisi olarak birazcık beni üzdü. Borough Market'te işte baharatçılardan et ürünleri satan, bal, peynir, ekmek ve farklı farklı ürünlerin de, lokal ürünlerin de ya da uluslararası lezzetlerin de bulunduğu küçük dükkanlar var. Ee, Türkiye ile ilgili lezzetlerin de bulunduğu küçük bir yer var yine. Ee, çoğu zaman gelip özlem giderdiğimiz, yemeklerini yediğimiz yerlerden biri. Aslında şu an kocaman bir gülücük veriyorum ama maskeden <laughs> dolayı göremiyorsunuz. Ülkemizi seviyoruz. Hatta evet, açık galiba. Turkish Deli. Önünden bir geçelim. Destek olalım kendi milletimize ve yurt dışındaki vatandaşlarımızın yaptığı işlere de destek olmaya çalışalım. Londra'ya gelen, Borough Market'a yolu düşen arkadaşlar güzel lezzetler ve en azından bir Türk kahvesi içmek istiyorsa Turkish Deli'ye gelebilirler. Publar kapalı dedim ya, burada çok uyanıklık yapıyorlar. Süt şişelerine, büyük iki buçuk üç litrelik süt şişelerini boşaltıyorlar. Gelip publardan bira alıyorlar. Çıkıp dışarıda içiyorlar, sosyalleşiyorlar. Evet, bir kapanma sürecinin ne kadar işlev gördüğünü buradan görebilirsiniz. İnsanlar hala dışarıda gruplar halinde. Normalde altı kişiden fazla sosyalleşilmemesiyle ilgili bir kural var. Ee, kısmen uyuluyor desek yeridir. Evet, burayı göstermezsem olmaz. Mamut kesinlikle İngiltere'nin ya da Britanya'nın en iyi kahvesini yapan yer. Buraya yolu düşenler mutlaka ama mutlaka uğramalı. Gezdik tozduk, Borough Market'i az önce size gösterdim. Şimdi de dediğim gibi farklı yerlere gelmeye çalıştık. Daha çok ortamı göstermek adına Tower Bridge'e geldik. Aslında çok uzakta değil, yaklaşık yürüyerek on beş dakika bile sürmeyen bir mesafedeyiz. Ve Tower Bridge'e geldik. Tarihi köprünün yanındayız. Burada küçük bir park var ve rezidanslar, iş yerleri ve yaşam yerleri, daireler var.
Londra normalden daha boş. Bu bir gerçek. Dikkate alanlar evlerinde kalmışlar. Gerçekleşmiş olan işte aktiviteler, restoranlar, barlar, e, coffee shoplar yani kafeler hep kapalılar. Genel olarak sadece dışarı servis yapıyorlar. Ee, buna göre insanlar uyarılıyor. Rakamlar çok arttığından dolayı maske takın diye. Ama e, demin de gösterdik görüntüleri ki burada da göreceksiniz. Çok fazla dikkate almıyorlar. Üzgünüm. Ee, bu konuda mesela tedirgin oluyoruz, dışarı çıkamıyoruz. Daha fazla içeride olmayı e, öngörüyoruz. Bu lockdown tabii ki de farklı bir süreç. Tamamen içeride kalmak daha mantıklı diyorlar. Bunlar da çok ilginç. E, açıklamada şunu söyledi. Evlerinizde kalın ama e, sportif aktivite için dışarı çıkabilirsiniz. Alışveriş yapmak için dışarı çıkabilirsiniz. Benim anlamadığım bu nasıl içeride kalmak, nasıl bir kapanma süreci? O birazcık kafada soru bırakıyor. Zaten e, bundan dolayı İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ı da bayağı tiye aldılar. Yorumladılar. Ne dediği anlaşılmıyor dediler. Bir şey söylüyor, ardından farklı bir şey söylüyor. Bayağı kafa yaktı yani. O yüzden şimdilik ben sizi gelin sahilden güzel bir manzarayla uğurlayayım. on dört yılı aşkın süredir İngiltere'de yaşıyorum. Bu süreç hani cidden çok şey kazandırdı bana. Bireysel gelişimim olsun. Tabii ki de İngilizcem öncelikle. Bunun dışında mesleki anlamda ve kültürel anlamda da öğrendiğim çok farklı şeyler oldu. Nedeni şu, özellikle kültürel manada dünyanın birçok ülkesinden kişi ya ziyarete geliyor ya da burada yaşıyor. Yani şimdi şuraya çıksam, tek tek herkesi çevirsem, inanın on kişiden yedisi sekizi farklı millettendir. Çünkü çok büyük bir metropol burası. Değişik milletten insanların bulunduğu bir yer. Bu tecrübe bence bir okula gitmekten çok daha fazla şey katabilecek durumda. Çünkü uluslararası şirketlerde çalışma potansiyeli gün geçtikçe daha da arttı. İnsanlar artık e, dünya yerler, hani bütün ülkeler birbirine yakınlaştı. Bu yüzden yabancı diller ve farklı kültürlerin bilinmesi çok önem kazandı. Tavsiyem bu tarz tecrübeleri mutlaka edinin arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim üzere kendinizi geliştirmek istiyorsanız yabancı ülkelere gidip en azından gezin arkadaşlar. Bu imkanların oluşacağı yakın zamanları umut edelim. Pandemi sürecinin yok olacağı zamanı dua edelim, bir şekilde bize geri gelsin. Çünkü eski günlerimizi, eski güzel gezdiğimiz günleri özledik. Bu bir gerçek. Planlarımıza devam edelim. Umudumuzu kaybetmeyelim ve motivasyonumuzu had safhada tutalım. Gerek örgün eğitimler için ileriki süreçlerde planlarımıza devam edelim ya da online eğitimlerin ki şu anda devam ediyor, İmkanlarından yararlanmaya çalışalım. Arkadaşlar, bugünkü şu anki videoda genel olarak Londra'daki lockdown sürecinin nasıl geçtiğiyle ilgili sizleri bilgilendirmek, görsel olarak gezdiğimiz yerlerden de bazı kesitler vermek istedik. Umarım e, keyifli geçmiştir e, ve faydalı olmuştur. Bir e, en azından bilgi sahibi olma imkanınız oldu. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, like atmayı ya da beğeni atmayı daha doğrusu Türkçesiyle unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olması durumunda bu eğitimle ilgili olabilir ya da İngiltere'deki yaşamla alakalı olabilir. Lütfen çekinmeden bana ulaşın. Şimdilik hoşça kalın.